Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir P E S videosuyla karşınızdayım. Şöyle standart maçtayız. Böyle kendi kadromuza düzenledik. Kendi kadromuzu, rakibin kadrosuna bir bakalım. Rakibin kadrosu da güzel. Ee, nasıl yapalım? Valla şimdilik böyle yapacağım. Tamam. Valla dereceyi fark etmişsinizdir. Derece biraz düştü. Hani bin üç yüz altmışlara kadar düştü de az biraz toparladım. bin üç yüz seksene kadar çıkardım. Yani dün baya video çıkarmak için girdim. Baya bir hileli geldi. Yani eksi yedik yani. Şimdi az biraz toparladık. Daha da toparlayacağız inşallah. Neyse. Rakip başladı maça. Ronaldo. Messi'ye doğru. Cafu. Scholes. Messi. Kroos. Faul mü? Ne oldu? Offside mı? Faul yapmış. Hernandez. Davies. Vieira. Scholes. Messi. Scholes. Messi. Ayak koyar mıyız? Koyduk da yeterli olmadı. Hernandez. Ryan Giggs. Mbappe. Van Basten. Faul bizim. Güzel bir yerden serbest vuruşu kullanacağız. Vallahi alan biraz dar. Nasıl yapalım? O zaman şöyle yapacağım. Rakip de kendince taktik yaptı. Ama işe de yaradı yani. Neyse, Kroos. Mbappe, Van Basten. Van Basten korner. Şöyle sert bir orta. Iniesta. Mbappe. Mbappe bir sıfır.
Benzema, Chiesa, Davies. Risk yok, kaleciye döndük. Mbappe. Şöyle Van Basten faul olması lazım. Bir şey yok. Carlos, Iniesta, Ryan Giggs. Şurada bir boşluk. Çok güzel gördük. Iniesta bir orta, bir kafa vuruşu iki sıfır. Benzema, Hernandez. Şöyle Ronaldo uzun atacak sanırım. Ay, ay, ay. Hata yapmayalım. Ryan Giggs. Oo. Tamam, sıkıntı yok. Carlos. Scholes. Messi. Mbappe. Çok güzel aldık. Neyse. Mbappe çok kötü bıraktı Van Basten. Çok kötü bıraktı. Neyse, ilk yarı sonucu iki sıfır. Güzel bir skor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıda top bizde başlıyor. Şöyle Iniesta ile başladık. Van Basten, Mbappe, Davies. Mbappe, Mbappe üç oldu. Ah, bağlantı gitti. Vallahi artık alıştık bunlara. Çok normal karşılıyoruz artık. üçten sonra artık çıkıyorlar.
Maç bitiyor diyor. Yani genelde böyle uzun, uzun sürdüğünde kazandınız yazıyor ama hiç belli olmaz. Bakalım. Valla dün böyle kaybettiniz falan yazdı. Kaç kere öyle oldu. Derece baya bir düştü. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Valla otuz saniyeden fazladır böyle bekliyoruz. Ya böyle yapmalarına gerek yok aslında ama. Maç bitiyor diyor. Çok uzun sürdü. Ya geçersiz sayacak ya da kazandınız. Aynen dediğim gibi çok uzun sürdüğü zaman genelde kazandınız oluyor. Bu da kazandınız yazdı. Neyse, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.